Yüksek hızlı hedef uçak ŞİMŞEK yeni yetenekleriyle test edildi. Türk Savunma Sanayisi bünyesinde Türk Havacılık ve Uzay Sanayi yani TUSAŞ tarafından geliştirilen ŞİMŞEK Yüksek Hızlı Hedef Uçak Sistemi yeni yetenekleriyle başarıyla test edildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, NSosyal hesabından yaptığı açıklamada ŞİMŞEK platformunun yeni testine ilişkin bilgi verdi. Görgün şunları kaydetti. Savunma sanayimiz kritik kabiliyetlerine bir yenisini daha ekledi. TUSAŞ tarafından geliştirilen ŞİMŞEK K, roket destekli kalkış sistemiyle E-RATO ilk kez yerden havalanarak hem hedef uçak hem de kamikaze görevlerinde kullanılabilme özelliği kazandı. Bu adım operasyonel esnekliğimizi artıran ve caydırıcılığımızı güçlendiren, tamamen milli imkanlarla geliştirilen teknolojilerin somut bir göstergesidir. Geleceğin savunma ihtiyaçlarına yenilikçi çözümler üretme kararlılığımızla yolumuza devam ediyoruz. Bu başarıya katkı sunan TUSAŞ ailesine, mühendislerimize ve tüm savunma sanayisi ekosistemimize teşekkür ediyoruz. Özgün TUSAŞ tasarımı ŞİMŞEK. ŞİMŞEK, yüksek hızlı hedef uçak sistemi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yani TSK Hava Savunma Birliklerinin eğitim ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla 2009 yılında araştırma ve geliştirme projesi olarak başlatılmış özgün TUSAŞ tasarımı. Müşteri ihtiyaçlarına göre şekillendirilebilir, açık mimari yapıda tasarlanan ŞİMŞEK Yüksek Hızlı Hedef Uçak Sistemi, hava-hava, satı hava, uçak savar ve füze sistemleriyle atış ve radarla takip eğitimlerinde kullanılacak, muharip uçakların ve füzelerin uçuş karakteristiklerine yakın özelliklere sahip yüksek, hızlı hedef uçak ihtiyaçlarını karşılayacak. TUSAŞ özgün tasarım ve üretimi olan ŞİMŞEK sistemi, genel özellikleri, 45 dakika havada kalma süresi, azami hız 350 KTS, 50 fit 15 metre ile 25.000 fit 7600 metre irtifa arasında görev. Menzil 120 kilometre. Fırlatıcı ile kalkış, hava aracı kanadından bırakma, paraşütle karaya veya denize iniş, gemi helikopter platformlarından kalkış ve kontrol. İleri kompozit teknolojileriyle üretilmiş yapı, askeri standartlara uyumluluk. Özgün yeki uçuş kontrol sistemi ve otopilot sistemi sayesinde kalkış ve iniş dahil bütün görev süresince tam otonom uçuş kabiliyeti, yer kontrol istasyonu ile görev öncesi planlama ve kontrol, uçuş esnasında değiştirebilme özelliği, eve dönüş ve acil iniş modları ile acil durumlarda önceden belirlenmiş eve dönüş noktasına gelerek otomatik iniş, gerçek zamanlı kriptolu sayısal uçuş verisi kaydetme ve sonradan oynatabilme. Kayan harita faydalı yükler.
Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.